Selam Forever ailesi, kanalınıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz ki Taehyung'un doğum günü yaklaşıyor ve dünyadaki bütün ARMY'ler Taehyung'un doğum günü için bağışlarda bulunuyor. İlk önce Malezyalı ARMY'lerden başlayalım. Suriyeli mülteciler için Suriye için Kış Sıcaklığı adlı proje kapsamında Pertubuhan Peduli İnsan Malaysia tarafından organize edilen Winter Appeal ile Taehyung adında bağışta bulundular. Bağış sıcak tutan kıyafetler, termal battaniyeler, sıcak yemek pişirebilmek için ocaklar içeriyor. Bu kışlık yardım malzemeleri ailelerin temel ihtiyaçlarını karşılayacak. Taehyung bunları duysa ne kadar gururlanırdı kim bilir, onlarla gurur duyuyorum. Vietnam'daki ARMY'ler kimsesiz ve yerlerinden edilmiş çocukların kaldığı S P S sığınma evine malzeme ve maddi destek sağlarken, Lekay Dön İlköğretim Okulu'na, zor koşullarla okuyan öğrencilere üç milyon on iki bin Vietnam dongu değerinde bin yirmi iki elli iki T L burs bağışında bulundular. Koreli ARMY'ler ise Hena Hayvan Barınağı'na ve Daeoshina Anaokulu'na oldukça cömert bağışlar yaptılar. Peki bizler ne yaptık? Türk ARMY'ler de yine her zaman olduğu gibi Taehyung adına bağış projeleri başlattı. Türk ARMY'ler lösemi çocuklar için yardım projesi başlattı. Çinli ARMY'ler Taehyung adına yapılacak doğum günü bağışları otuz iki günde altı yüz doksan milyon won yani yaklaşık dört milyon yedi yüz altmış bir bin T L toplayarak K-pop tarihinde en hızlı bağış toplama rekorunu kırdılar. Sadece üç dakikada birinci yüz yetmiş üç T L bağış topladılar ve Çinli ARMY'ler bir ilki daha gerçekleştirdi. B T S'in kapağında yer aldığı sayı için Time dergisinde Taehyung için kutlama mesajlarının yayımlanmasını sağladılar ve Time dergisi ilk kez bir ünlü için doğum günü reklamı yayımlıyor. O ünlü isim evet, B T S üyesi Kim Taehyung. Çinli hayran sayfası ve Bar tarafından düzenlenen bir proje kapsamında yedi yıla ait farklı eralardaki fotoğraflarıyla Seul ve Daegu'da gezecek olan on üç otobüs var ve Q R kod okutulunca Taehyung'a ait fancamlar açılıyor. Düşünsenize, yürüyorsunuz ve otobüsün üzerinde Taehyung'un fotoğraflarını görüyorsunuz. Yakışıklı Taehyung'umuzu tanımayan birisi o otobüslerden birini görse hem otobüse ayrı aşık olur hem de Taehyung'a ayrı aşık olur. Ayrıca Hayranlar Kore Derneği'ne tedavisi olmayan hastalıklara sahip çocuklar için yedi yüz on yedi bin altı yüz yirmi dokuz T L bağışladı. Bağış yapamıyorum diye üzülen Türk ARMY'ler için de bir bağış önerisinde bulunmak istiyorum. Taehyung adına bin tane fidan sahiplenmeyi hedefliyorlar. Fidan sahiplen kısmından Kim Taehyung yazıp Gmail'inizi yazıp şehir seçeceksiniz. Eğer bunu yaparsanız Taehyung adına on tane fidan sahiplenmiş olacaksınız.
Lütfen ücretsiz katılın, sizler için açıklama kısmına link bırakacağım. Ve son olarak Taehyung doğum günü hedeflerine değinmek istiyorum. Şu an ekranda beliren Taehyung'un doğum günü hedefleri, şimdiden iyi ki doğmuş bizim sevgi dolu Taehyung'umuz. Taehyung'un ve B T S'in adı altında yapılan bütün bağışlar çok güzel ve çok özel. İyi ki varsın ARMY, iyi ki varsın B T S.
아미 보라해.
Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın, sizleri çok seviyorum, hepinizi morluyorum.